Belediyelerimiz tarafından hayata geçirilen iyi uygulama örneklerini tanıtma, teşvik etme ve yaygınlaştırma amacıyla hazırladığımız Bir Proje Bir Hizmet programının ilk bölümünde rotamızı Bursa'nın tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü ilçesi Gürsu olarak belirledik. Gürsu'da hayata geçirilen sınırsız temiz enerji ile kalkınan bir Gürsu projesini belediyelerimize anlatmak ve projeyi yerinde görmek üzere ekibimizle Bursa'ya doğru yola çıktık. Osmanlı'nın ilk başkenti olması vesilesiyle önemli tarihi eserlere ve mekanlara da ev sahipliği yapan Bursa, tarihle doğanın muhteşem kombinasyonunda selamladı bizi. Kadim şehir Bursa'dan ayrılarak şehrin merkezine on iki kilometre uzaklıktaki varış noktamız olan Gürsu ilçesine ulaştık. Daha önceleri Su Sığırlık olarak da bilinen ve eski bir Rum köyü olan Gürsu, adını suyunun bolluğundan almış. Gürsu ilçesi, yerleşim birimi olarak coğrafi ve stratejik özelliği, tarihi geçmişi, turizm potansiyeli ve verimli topraklarıyla Bursa'nın önemli ilçelerinden biri olma özelliğini taşıyor.
Enerji, dünyamızın varoluşundan beri kullanılan en kıymetli kaynaktır. Enerji ihtiyacının sürekli artması, buna karşın fosil kaynakların kısıtlı olması ve çevremize verdiği zararlar, insanoğlunu alternatif enerji kaynaklarını bulma ve geliştirme yoluna itmiştir. Güneş enerjisi dünyanın en önemli enerji kaynağıdır. Bugün yeryüzüne ulaşan güneş enerjisi, dünyada kullanılan tüm enerjinin on beş on altı bin katı dolayındadır. Bu durum güneş enerjisini ülkelerin en stratejik konusu haline getirmiştir. Enerjide yüzde yetmiş iki oranında dışa bağımlı olan ve cari açığın büyük bir kısmının petrol ve doğalgaz ithalatından kaynaklandığı ülkemizde güneş enerjisinden yararlanılması çok daha önemli hale gelmiştir.
Tüm bu gerçekleri dikkate alan Gürsu Belediyesi, ülkemize örnek olacak bir projeyi hayata geçirmenin haklı gururunu yaşamaktadır. Gürsu Belediyesi Stratejik Planlama Birimi, güneş enerjisinden yararlanarak elektrik maliyetlerini düşürmek, daha yaşanabilir bir çevre oluşturmak ve ilçede yenilenebilir enerji yatırımlarını teşvik etmek amacıyla sınırsız temiz enerjiyle kalkınan bir Gürsu projesini geliştirmiştir. Ülkemiz adına birçok yeniliği içinde barındıran proje, Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'ndan da hibe desteğine hak kazanmıştır. Projeyle sanayi, tarım, inşaat ve kentsel yaşam konularına model olacak dört farklı uygulama hayata geçirilmiştir. İlk olarak belediyeye ait bin beş yüz metrekarelik bir arazi üzerinde doksan altı kilowatt saat elektrik enerjisi üretim kapasitesine sahip ileri teknolojik özellikler içeren on-grid fotovoltaik güneş enerjisi santrali kurulmuştur. Bu yatırımla belediyenin tüm elektrik giderlerinin yaklaşık yüzde kırkı güneş enerjisinden sağlanmaya başlanmıştır. Proje kapsamında hayata geçirilen ikinci yenilikçi uygulama ise çift eksenli trackerli fotovoltaik su pompaj sistemidir. Güneş ışığını üç yüz altmış derece dönebilen çift eksenli tracker sistemiyle takip ederek elektrik üreten ve bu uygulamayla kent merkezindeki park ve rekreasyon alanlarının sulama sorunu çözülmüştür. Bunun yanında kent merkezinde ihtiyaç duyduğu tüm enerjiyi güneşten elde eden mobil güneş evi kurulmuştur. Çatısında bulunan fotovoltaik paneller sayesinde üç kilowatt saat elektrik üretebilen güneş evi, ilçede inşası devam eden on yedi bin dört yüz konutluk devasa uydu kent projesine de örnek olmuştur. Proje kapsamında hayata geçirilen diğer bir uygulama ise güneş pilli yemmatik sistemidir. İhtiyaç duyduğu enerjiyi güneşten elde eden bu sistem sayesinde elektrik şebekesinin bulunmadığı kırsal alanlarda sokak hayvanları düzenli olarak beslenmeye başlanmıştır. Projenin sağladığı en önemli faydalardan biri de yenilenebilir enerji mevzuatlarını hazırlamakta sorumlu olan devletimizin ilgili kurumlarına model olmasıdır. Proje sayesinde lisanssız elektrik üretimi mevzuatlarındaki ihtilaflı hususlar da giderilerek bu alanda yatırım yapmak isteyen girişimcilerin önü açılmıştır. Projeyle her yıl seksen altı bin yüz altmış bir kilogram karbondioksit salınımı önlenmiş ve yaklaşık yüz kırk adet ağaç kurtarılmış olacaktır.
Proje, Türkiye genelinde orta gerilimden şebekeye bağlanan ilk güneş enerjisi olma unvanına sahiptir. Sınırsız temiz enerjiyle kalkınan bir Gürsu projesi, enerjide tam bağımsız bir Türkiye için ilk adımdır.
The winner is Town of Gürsu, developing unlimited clean energy, Turkey.
Town of Gürsu has become well known for using clean solar energy in all of its service area and one hundred percent of needs in the seven summer months, enabling Turkey to take a leading role.
Güneş potansiyeli açısından dünyada üçüncü sırada olan ve enerjisini güneşten karşıladığında ise ülkeler içerisinde Avrupa Birliği'ne aday bir ülkenin ferdi olarak ülkemizi gururla burada temsil ettik. Temiz enerji, yenilenebilir enerji dalında e, Gürsu Belediyesi adına yarışmış olduk ve birinci olduk. Bu proje Türkiye'deki girişimcilere örnek olur ve öne özellikle yüzde yetmiş enerji ihtiyacını yurt dışından karşılayan ülkemizin dışarıdan enerjiye para vermeden gelecekte yatırımlar yapabilecek, enerji ihtiyacını karşılayabilecek bir adımın başlangıcıdır diye düşünüyorum. Ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni